Selam dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 23 Hedef 1. Klasman serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Daha fazlası için aşağıdan video beğenip kanalıma abone değilsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İsterseniz hemen bu videoya, bu seriye kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar yaklaşık sadece 3 günümüz kaldı ve biliyorsunuz ki birinci bölümde 8. klasmanda bırakmıştık. Ben video dışında bayağı oynadım. Bayağı oynadım. Bütün hafta sonu neredeyse PES oynadım ve 4. klasmana çıktım. 4. klasmanda hiç maç oynamadım. Neden böyle bir şey yaptım? Normalde bu seride her maçı, her klasmanı,
Apollo 69.
her heyecanı birlikte yaşamak için video dışında maç yapmayacaktım. Fakat üstte de gördüğünüz üzere bu sezon yaklaşık 3 gün sonra bitecek ve kısıtlı zamanımız var. Bu 3 günde birinci klasmana çıkabilir miyim bilmiyorum. Videoda maçlarımızı yapacağız. Video dışında da maçlarımızı yapacağım. Ama ikinci klasmandan sonra tabii ki çıkabilirsek, ikinci klasmandan sonra artık tüm maçlarımızı sadece videoda yapacağım. Heyecanımızı yaşayacağız ama bundan sonraki sezonda tamamen bütün maçları YouTube'da oynayacağım. Video dışında asla maç oynamayacağım. Heyecanı birlikte yaşayacağız. Neyse, fazla vakit kaybetmeden maça git diyeceğiz. Onun öncesinde ilk bölümde Galatasaray'ı seçmiştik. Yani takım logosu, takım forması olarak Galatasaray'ı seçmiştik. Bu bölümde de Fenerbahçe'yi seçeceğiz. Sonra Beşiktaş, Trabzon diye devam ederiz. Neyse, fazla vakit kaybetmeden hemen bölümümüzdeki ilk rakibimizi bulalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk ve evet, Türk rakip. İlk defa Türk rakiple oynayacağız videoda. Adana Demirspor seçen bir rakibimize karşı oynayacağız. Muhtemelen Adanalıdır. İleri diyeceğiz. Formalar karışır mı? Biz yine de garanti olsun. Hangisini giyelim? Tamam, hadi bir kalsın. İç saha formamızla çıkalım. Bütün formaları da bu bölümde belki görme şansınız olabilir. Oyun planından takım kondisyonlarına bakayım. İshak aşağıya bakıyor. Yedeklere bakalım. Yedeklerde de Seferovic ikinci yarı girebilir. Tamam, maça git diyelim. Hadi bakalım, rakibi beklemeye devam. Evet, maçımız başlıyor. Bölümümüzdeki ilk maçında rakibimiz Türk. Bakalım neler yapacağız. O da galiba 4. klasmandaydı yanlış hatırlamıyorsam. Neyse. Rakip fark etmez, her türlü yenmemiz gerekiyor. Ve 3. klasmana yükselmek için 16 puan ihtiyacımız var. Onu da söylemiş olayım. Videonun başında görmüşsünüzdür zaten. Ama ben söylemeyi unuttum. Eyvah, dur sakin, geriye dön. Diego Costa şöyle sağ tarafa upuzun bir top. Bu uzun topları çok seviyorum derken tekrardan aldık topu. İshak alamadık. Nunez, Haaland, koy omzu.
Oha. Tamam, karşıladık. Tehlikeli bir toptu ama karşıladık derken Vieira uzaktan deneyecek şansını, izin vermedik. Iwata, Musiala, Isak, offside yok. Isak, Isak gole gidiyor. Atmadan gelme bunu Isak. Ya nasıl kurtarıyorsun sen bunu ya? Ya %100'lük gol şansı nasıl kaçıyor ya? Abi nasıl kaçtı bu gol ya? Orta geldi. Koulibaly kaleci. Vurun şuna. Vur oğlum. Ya senin ayağına tüküreyim ben ya. O nasıl bir ayak Isak ya? Kazma herif ya. Seferovic oynatsam atmıştı o golü. Seferovic oyunda inanılmaz iyi. Sonradan oyun alıyorum. Çok verim alıyorum ondan. Özellikle Isak'ın kötü olduğu maçlarda yani inanılmaz rahatlatıyor elimi. Derken şimdi Zaha. Zaha kes bakayım ortanı, nasıl kesiyorsun? Isak vurdu, olmadı. Kaçtı gol. Maça iyi başladık ama golü bulamadık. Hala tehlikeli geliyor rakip. Iwata girdi araya, buraya o. Bu arada şunu demeyi unuttum. İlk bölümde biliyorsunuz beklerimizde Van Aanholt ve Dubois vardı. Onları değiştirdim. Yani bizi buraya kadar iyi getirdiler ancak buradan sonra daha iyi bir bek oyuncularına ihtiyacım olacağından dolayı onların yerine Cancelo ve Kyle Walker alıp antrenman yaptırdım. Toplardan çıkarmadım. GP ile aldım yani. Normal kartlarını aldım. Onu da söylemiş olayım. Şimdi sağ tarafa döndük. Zaha. Çek topu Zaha. Orada bir top çıkmadı mı ya? Şimdi tehlikeli geliyorlar. Bravo. Bravo bravo. Scholes. Döndü sağ tarafa. Çok iyi. Çok iyi top sağ taraftan geleceğiz. Zaha. Kes ortanı Zaha. Isak yine olmadı. Abi sağ kanata Messi'yi alacağım. Onu unutmamam lazım. Walker yap ortanı artık ve Walker. Aha bize. Yap ortanı, fake'ini attık ama yemedi ya. Nasıl yemedi o fake'i anlamadım. Tamam, çok iyi tuttuk. Şimdi Musiala, Isak, tek top Zaha'ya. Zaha'dan da Walker'a. Walker'dan Isak, Donnarumma. Vieira uzaklaştırdı. Şimdi Sterling, Haaland, Darwin Nunez. Ama Iwata girdi araya. Bravo Iwata. Şimdi sol tarafa. Ansu Fati. Ansu Fati döndü. Ansu Fati'nin sevdiği pozisyonlar, evet, yıkılmadı. Hadi be, şu da geçti. Hadi kornere çıkar. İyi, korner. Kornerleri severim. Şimdi şöyle bir değişik taktik deneyeceğim kornerde. 6 pas diyeceğim.
Sonra Rüdiger'e şöyle orta açacağım. Arkaya kaldır diyeceğim Rüdiger. Abi taktik zeka ya, taktik zeka. Oynuyorum bu oyunu. Koulibaly. İşte bu. 4. klasmanda bu koçumuza 1-0 öndeyiz. Adım adım 1. klasmana. Haydi çocuklar. 3 gün kala kısıtlı zamana, zorlu oyun şartlarına rağmen kadromuzun da yani bu seviyede güçsüz kaldığını da söyleyebiliriz. Buna rağmen hedefimiz 1. klasman. Bu sezon olmasa diğer sezon olacak. Haydi bana inanın, abone olup videolarımızı beğenin. Bu sezon ya da en kötü diğer sezon 1. klasmanda olacak bu kardeşiniz. Hatta hedefim sıralamaya da girmek. Bu özgüven nereden geldi diye soracak olursanız videodan yaklaşık bu videoyu çektiğim zamandan 5 saat önce ben 5. klasmandayken 1. klasmandan sıralamada 1800. sırada bir rakiple oynadım ve maçımız 0-0 bitti. Çok güzel oynadım gerçekten. O maçtan sonra bana bir özgüven geldi. Yani bu 3 günde 1. klasman hedefim hala. Isak. Scholes. Scholes geldi. Scholes girdi cezalarına. Donnarumma. Keşke dudak uçuklatan şut çekseydim. %100 gol olurdu. Iwata girdi araya. Ansu Fati. Musiala. Scholes. Tekrar Musiala. Musiala. Dön sola Musiala. Faul yok mu hoca orada? Ansu Fati. Haydi Ansu Fati devam. Ya abi nasıl top kaybı? Aha. Ondan da top kaybı geldi. Scholes. Isak dönemedik sağa. Orada karşılıklı top kayıpları. Walker'la alamadık topu. Şimdi bir top karşıladık. Şimdi sol tarafı upuzun bir top. İşte bunları iyi yapıyorum. Ansu Fati ile çok iyi geçtim. Ansu Fati. Ansu Fati Rüdiger'den geçti. Ansu Fati çok iyi girdi. Son çizgiye indik. Çevirdik içeri, vuramadık. Henderson uzaklaştıracak. Şimdi kontradan yetişir mi o topa? Yetişti, eyvah. Eyvah, hiç iyi olmadı bu. Uzaklaştıralım. Oh, dışarıda. Dışarıda vallahi gol yiyorduk az kalsın. Neyse ki dışarıda. Kanatlar uzun top oynamayı çok seviyorum ya. Ama bu gereksiz oldu biraz. Aha, top kaybı. Affetmem bunu. Isak. Zaha abi. Tebrik ederim. Çok iyi. Orada iyi sezdi tehlikeyi. Erkenden açtı kaleciyi. İlk yarı bitti. İlk yarıda 1-0'lık üstünlüğümüz var. Hemen ikinci yarıya geçelim. Ya da ikinci yarıya geçmeden önce şöyle bir kanat değişikliği mi yapsam? Şöyle yapsam.
Sonra bir taktiklerden şu kontra hedefi kapatayım çünkü 1-0 öndeyiz. Kanatlardan bir oyuncumuz kontra hedef vardı. Ancak onu kapattım çünkü 1-0 öndeyiz. Artık kanatlarımızın da defansa gelmesi lazım. Rakip kanatlardan deniyor çünkü. Bekliyoruz rakibi. Müdahale. Hayır yapma şunu ya. Bunu yapma. Uf, kaleci hatasını çok iyi telafi etti aslanım benim. Aslanım benim be. Şimdi kontraya kalktık. Haydi. Haydi. Ah be. Ah be. Ver topu hadi çabuk çabuk. Çabuk ver topu. Uzun mu kullansam? Scholes. Scholes. Şimdi Ansu Fati. Pardon Zaha'ymış. Şimdi kim bu? Zaha. Zaha. Scholes. Vurur muyuz oradan? Scholes'un plaseleri iyi değildi. Vurmadım o yüzden. Keşke vursaydım, pozisyonu bok ettik derken Haaland şimdi kaleye dön, kaleye dön. Bravo. Şimdi upuzun bir top sağ tarafa. Hadi be Ansu Fati. Tamam bizde. Sorun yok. Scholes. Şimdi upuzun bir top Ansu Fati yetişecek o topa. Yetişmemesi imkansız. Ansu Fati girecek ceza alanına. Ansu Fati. Ansu Fati. Girdi ceza alanına. Ah be. Son çizgiyi çok iniyoruz ama topları bir türlü çeviremedik ya. Iwata iyi paslar. İshak şimdi sol tarafa. Zaha. Zaha çok güzel bacak arası. Gol mü? Hayır. Nasıl kurtardın onu? Nasıl kurtardın onu? Anlat kaleci, anlat. Musiala. Walker. Walker. Walker son çizgiye çok iyi indi. Bir orta daha vur artık, yeter az olsun şu 2-0 artık. Tek kale oynuyoruz. Şu ikinci golü bir atsak da rahatlasak ya. 1-0 olsun bizim olsun. Cancelo'nun ortası gelecek. İyi orta. Ah be, ikinci korner golü gelmedi. Ah be abi. Hadi beyler dayanın. Dakika 85'ten sonra da tam defans yapacağım. Yani defansı bir tık daha aşağı çekeceğim sonuna kadar. Haaland kaçırma Haaland'ı, çok iyi. Dik dik sağ tarafa. Kvarat indirdin onu, çok iyisin. Haris Seferovic. Ah be Seferovic, sen dönene kadar bak iyi oynuyor dedim, nazar değdirecek. Cancelo şimdi. Scholes. Zaha. Oraya değildi ama ya abi ilk top oraya değildi işte. Neyse. Rüdiger ah be geçmedi.
Aha, çok tehlikeli geldiler. Of, çok kritik müdahale, hadi. Şu kornerde bir atlatsaydık var ya. Hiç başka hiçbir şey istemiyorum. Orta geldi, karşıladık, oh. Derin bir oh çektik. Derken ne yapacak? Orada bir hata yapacak muhtemelen. Ve o hata geldi. Biliyorum ben bu oyunu. Ve faul var. Çok güzel, çok güzel. Rahatladım. Abi niye erkenden kullandı? Tamam. Seferovic kaç? İşte bu. 1'de 1'le başlıyoruz bölüme. 4. klasmana güzel başladık. Kaldı 13 puan. Kaldı 13 puan. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Buraları geçiyorum. Şöyle istatistiklere de bakalım. Yani üstünlüğümüzle geçen bir maçtı. 102 pas, isabetli pasımız var. Güzel. Onu daha fazla yaparsak güzel olur. Bölümümüzdeki ilk maçımıza kazanmış olduk. 3. 4. klasman güzel başladı. Hemen ikinci rakibimizi bulalım. Evet, ikinci rakibimizi bulduk derken ikinci klasmandan bir rakip buldu. Hadi. Sonumuz hayır olsun. Hiç üzülmüyorum. Güçlü bir rakip geldi ancak hiç üzülmüyorum. Neden üzülmüyorum? Çünkü yani bizim hedefimiz ne? Birinci klasman. Yani bizim hedefimiz birinci klasmansa bu rakipleri yenmek zorundayız. Emirates Stadyumunu seçeceğim. Emirates Stadyumu harika gerçekten. Çimleri falan, stat harika. Şöyle iç saha formasını biz bir de beyazı görelim. Rakip de bunu giysin. Her bölüm 3 maç yapıyoruz biliyorsunuz. Kadromuzda Zaha'nın kondisyonu düşük. Neyse, o kadar da düşük değil yani, sorun yok. Şu taktiklerden hep unutuyorum maçtan önce bunları kapatmayı ama elbet bir gün unutmayacağım ve kapatacağım. Kapatmadığım için mecbur böyle maç öncesi kapatmak zorunda kalıyorum. Neyse, çok konuşmaya gerek yok. Bizim maçımıza odaklanalım. Umarım 2'de 2 ile başlamış olacağız bölüme. Zor rakip. Bir öncekinden kesinlikle daha zor olabilir. Ama ben dediğim gibi 5 saat önce birinci klasmandan, hatta sıralamadaki bir rakiple oynadım. Yani yenilmedik. 0-0 bitti. Hani çok pozisyon verdim evet ama pozisyona da girdim, kazanabilirdim de. Kaybedebilirdim de ama berabere bitmişti. Şimdi bakalım yine aynı güçte bir rakiple karşı neler yapacağız. Mücadeleye başladık. Başarılar dileyelim kendimize. Şöyle dön bir kaleye, bakalım neler olacak. Çok güzel. Şimdi Iwata'yla çizgide Ansu Fati miydi o? Aynen, Ansu Fati'ydi bizim sağ kanatta. Jude Bellingham şimdi. Evet, adam fena geliyor. Bravo. Dik dik topu. Çok iyi. Tek top çok iyi. Scholes. Hadi be, dönemedik oraya. Gavi. Jude Bellingham. Pedri. Araya girdik, çok iyi. Musiala. Musiala şimdi sağ tarafa.
Sağından atıp solundan geçtim. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu, geliyoruz. Fena geliyoruz. Çok iyi. Scholes. İshak. Döndü vurdu kaleci. İlk tehlikeli atak bizden geliyor. Haydi. Böyle devam. Haydi çocuklar. Çok iyi bizde o top. Bravo İshak. Aa, rakipte kaldı. Ne oldu orada? Ben mi faul yaptım cidden ya? Ne faul abi, bırak Allah aşkına ya. Normalde milli takım olarak milli takımı seçecektim. Hani her maç Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray seçmeyelim. Onun yerine direkt milli takım seçelim. Herkesi memnun edelim diyecektim. Fakat milli takımın lisansının olmadığını unutmuşum. Walker, aa çıkmamıştı o top. Vallahi de çıkmamıştı ya. Tamam. Çok soğukkanlı çıkacağız. Çok soğukkanlıyız. İshak. Ansu Fati gördük aradan İshak. İshak. Döndü aşağıya, dönemedik be. Kalede Neuer mi var onun? Bana mı öyle geldi? İnşallah Neuer vardır. Uzaktan bol bol deneriz. Pedri. Gol mü geliyor? Kaleci. Ansu Fati. Güzel gol attı ya. Oradan fake'i iyi attı. Bravo ya. Gerçekten delikanlı bir rakipmiş. Gol sevincini hemen geçti. Tebrik ediyorum abi. Yenileceksen böyle adamları yenileceğim ya. Hayır ya. Ha bizde. Musiala. Şimdi sağ tarafa nefis bir top. Ansu Fati. Bunu atamazsak yani gidelim. Ya abi ya. Of. Nasıl çarpıyor ona Allah aşkına ya. Hadi. Altı pas demiştik. Sonra gelmişti rakip. Şöyle seçtik. Ansu Fati ön direk. Kötü oldu bu sefer. Bu sefer olmadı. Bunu hızlı yapmak lazımmış. Bravo Scholes. Ya ona değil Scholes ya. Bravo. Devamı niye gelmedi? Cancelo uzaklaştır. İndir topu. Dön ortaya. Ya abi faul yok mu ya? Bağıramıyorum da gece gece. Pedri. Iwata girdi araya, devam. Tamam bizde. Musiala. Koşuyu göreyim abi. Ansu Fati çok iyi geçtik. Haydi yürü oğlum. Abi hadi yürü. Yürü, geldi gol. Çek topu dur. Ansu Fati. Musiala alırsın onu ya abi. Devam. Devam, bitirme hakem. Bitirme. Za geçti. Çok iyi geçti. Geçin içeri. Vur kafayı. Aa direkt. Devam. Devam. Faul var. Ya hakem ya.
Görüyorsunuz abi ikinci klasmanda iki rakibe karşı nasıl oynadığımızı. Gerçekten Eric Garcia zaten neymiş be. Iwata. Çok iyi top. Ansu Fati. Isak. Iwata. Gol mü? Haydi. Isak. Ah be. Gelmedi gol. Musiala. Şimdi Ansu Fati. Isak döndü. Iwata. Zaha. Ya şunu Isak ya. Seferovic bas. İndirtmesin izin verme o topu, eyvah. İşte bunları izin verirseniz. Zaten artık gol yesek de bir şey olmaz kafasında oynuyoruz. Uf, bir de korner kazandılar. Haydi. Belki dönen toptan haydi. Bir pozisyon bulabiliriz hadi. Umudumuz dönen top. İnşallah paslaşarak falan kullanmaz. Helal olsun. Haydi. Ya abi nereye attın ya? Ya abi frikik ya. Uf, kaybettik bu maçı da ya. Maalesef bu maçı kaybettik artık. Buradan dönüp de gol olması zor. Bir umut Scholes'la geçelim şu baraja. Ve maç bitiyor. Bu maç burada biter. Rakibimi tebrik ediyorum tabii ki, o ayrı. Gayet güzel bir maç oldu. Walker yine yani yaktı bizi var ya. Isak'ın kaçırdıkları, Walker'ın mallıkları. Yani verdik rakibe maçı ya. Yakışmadı bize. Olsun. En azından kendimizi üst klasmanlarda test etmiş olduk. Üst klasmanlara çıktığımızda nelerle karşılaşacağımızı tecrübe etmiş olduk. Önümüzde hala 8 maç var. 2 mağlubiyet hakkımız daha var. Hatta 4 mağlubiyet hakkımız var. Şöyle taktiklerden şunu kapalı yap, şunu kapalı yap, tamam. Şöyle bir şey bakacağım. Tamam. Hadi bakalım bölümümüzün son maçına geçelim. Evet, bölümümüzdeki son maçta rakibimiz 3. klasmandan bir arkadaşım, bu sefer bir alt klasmandan bir rakiple oynayacağız. Old Trafford'da oynayacağız. İleri diyelim. Şöyle bu sefer 3. formamızı görelim bakalım. Her bölüm bütün takımlarımızın formasını deniyoruz. Oyun planı bakalım. Kondisyonları iyi. İsa'nın bu sefer kondisyonu iyi. Geçen maç bizi çıldırttı. Bu maç affettirecek inşallah kendini. Hadi bakalım, rakibi bekliyoruz şimdi. Ve bölümümüzün son maçı başlıyor. Old Trafford'dayız. Bölümümüzün son maçında rakibimiz Manchester United'ı seçen bir rakip. 3. klasmandan bir rakip.
Bakalım neler yapabileceğiz. Umarım kazanacağız. 3 maçta 6 puan fena olmaz. Rakipken hemen hücumu aldı. Hadi bakalım. Korkusuzca bir başlangıç yaptı ama pişman olabilir. Bunu yaptığın için pişman olacaksın kardeş. Valverde topu aldı onlar da. Evet, patatas. Şimdi İshak. İlk tehlikeli atak bizden gelsin diyeceğim de. Araya kimse kaçmıyor cidden. Neyse, düzeleceğiz, düzeleceğiz, düzeleceğiz. Sakin kalalım. Musiala ile aldık topu. Ah be, geçemedik biz de. Bizde sorun yok. Musiala. Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati devam et oğlum. Devam edemedi Scholes. Ama Ansu Fati de top. Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati penaltı. Penaltı, yes, verdi hakem. İşte bu. Ortaya mı vursam ya? Hadi ortaya vuralım. İlk orayı hissettim. Şöyle biraz zaman geçirelim. En azından şöyle. İnşallah kaçırmaz. Çok bastım he. Of abi, bunları kaçırmayacaksın ya. Çok da sert vurdum ya. Abi vallahi kafayı yiyeceğim. İshak ya, iki maçtır mahvettin bizi ya. Scholes. Ha, pardon, Cancelo yaptı ortasını, vurdu kafayı, bir korner daha. Bir korner daha, bravo. Ha, korner değilmiş, taçmış. Ha, korner mi abi? Dur şunu bir iptal edelim. Biz çünkü farklı bir taktikle kullanıyoruz kornerimizi. Bu sefer böyle kullanalım. Altı pas dedik. Rüdiger'i çektik. Kullan dedik. Rüdiger kaldırdı arka direğe. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Yine attı. Aynı taktik işledi Zaha. Bu sefer Zaha attı. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Oh be. Ne oldu lan, takım hücuma çekiyordun. Hadi bakalım. Güzel başladık maça. Aynen devam. Ansu Fati ile güzel geçtik rakibimizi. Şimdi Musiala. Ah be Musiala. Musiala biraz fizikli olsa aslında iyi işler yapacak da güçsüz ya. Haaland kaçırma rakibi. Scholes'la orayı çok iyi tuttuk. Ama Iwata. Iwata yerine de iyi bir defans orta sahaya ihtiyacım var.
Bravo. Şimdi sağ tarafa döneceğiz. Orada çok iyi sıyrıldı Zaha. Zaha devam ediyor. Golün sahibi Zaha. Çek topu şimdi. Zaha. Şimdi Scholes'a. Scholes kaçırdık aradan Zaha'yı. Zaha'nın ortası. Isak olmadı ya. Olmadı, olmadı, olmadı. Dybala Salah'la gelecekler sağ kanattan. İzin vermiyoruz Cancelo'yla. Haydi çok iyi başladık mücadele. Koşuna devam et Cancelo. Ortaya dön. Bıraktık. Zaha olmadı, iptal et. Tamam, korner. Korner. Aynı taktiği uygulayayım mı? Eğer rakip fark etmezse aynı taktiği yine uygulayacağım. Dur bakalım, fark edip adamı çekecek mi oraya? Fark etmedi. Ama bu sefer Ansu Fati'ye gelecek top. İnşallah Ansu Fati indirir o topu. İndiremedi. Ama top bizde kalır mı? Bir korner daha güzel. İptal et diyoruz. Rakip niye seçiyor? Niye durdurdu? Çıkacak mı maçtan? Rüdiger'i seçti. Güzel. Haydi oğlum. Kaldırdık arka direğe. Koulibaly. Hadi be. İyi yırttın bu sefer de. Ha. Şansı kurtardı bu sefer de. Adam şu anda yani bu taktiğime karşı hiçbir şey yapamıyor. Ansu Fati. Dön artık. Ver faali yani artık hoca ya. Arkadaşlar bu arada yani bugün pazar gecesi saat 1. Yarın okula gideceğim. Erken kalkacağım. Ona rağmen sizler için video çekiyorum. Uf. Frikik golüne bak. Abi yardırın beğenileri. Yardırın beğenileri. Cancelo. Yani sizler için daha ne yapayım? Frikik atıyorum. Okulum var. Gece 1'de sizlere video çekiyorum. 12. sınıf olmama rağmen size video atmaya çalışıyorum. YKS'li yani her şey bana girecek Mayıs ayında ama sizlere yine video çekiyorum. Her işi yapmaya çalışıyorum. Size karşılığını umarım verirsiniz. Hedefimiz birinci klasman. 3-1 3-0 yapalım şu maçı. Rahat bir galibiyet olsun bizim için. Zaten rahat bir galibiyetti ama iyicene rahat diyelim şu galibiyete. Rabona orta. Ah be. Yani her çok güzel oynuyorum. Gerçekten elimden geleni yapıyorum. Haydi abi şu birinci klasmana çıkalım. Ya abi. Son dakikada yapılacak iş mi ya? Maç bitti zaten. Daha neyini seçiyorsun? Allah aşkına neyi seçiyorsun? Yani 90 artı 3, 2-0 geridesin, oyuncu değiştiriyorsun ya. Kafan mı güzel abicim?
Vinicius bravo ve maç bitti. Bölümümüzün son maçında kazandık. Bu bölümde 3 maç oynadık. İkisini kazandık. Birinde de ucu ucuna mağlup olduk. Yani tek kale oynadık. Bu maç çok rahattı. Bu bölümdeki en rahat maçımızdı kesinlikle. Kazandık. Mutluyuz. Umarım 3. klasmana yükselebiliriz. Ben muhtemelen bir sonraki bölümde video dışında 3. klasmana yükselmiş olurum. Bir sonraki bölümde 3. klasmandan devam ederiz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki PES videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.